Anadolu'ya akınlar bin kırk yılında Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasından sonra sistemli hale geldi. Anadolu'ya göç edenler yanlarında ailelerini de getirerek buraları yurt edinmeye çalıştılar. Türklerin Anadolu'yu yurt edinmek istemelerinde Anadolu'da güçlü bir devletin olmaması, bol su kaynaklarının bulunması, iklim şartlarının uygun olması etkili olmuştur. bin yetmiş bir yılında Türklerle Bizans arasında yapılan Malazgirt Savaşı'nın kazanılması Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Akın akın Anadolu'ya gelip yerleşen Türkler aldıkları yerleri Türkleştirmeye çalışmıştır. Anadolu'nun Türk yurdu olmasında askerlerin başarıları, bilim insanlarının katkıları, sanatkarlar, tüccarlar ve esnaf gruplarının katkıları, şeyhler ve dervişlerin katkıları etkili olmuştur. Verilen bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türklerin Anadolu'yu kendilerine yurt olarak seçmelerinde, seçmelerinde Anadolu'da otoriter bir gücün olmaması etkili olmuştur cümlesini bakın birinci sıradaki Anadolu'da güçlü bir devletin olmaması cümlesinden anlayabilirsiniz. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Türkler yeni yurt arayışı için giriştikleri savaştan başarıyla çıkmıştır. Malazgirt Savaşı Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır bilgisi paragrafta verilmişti. Buna da ulaşabiliriz. Anadolu'nun bir Türk yurdu olmasında toplum içerisinde yer alan önemli şahsiyetlerin de katkıları büyüktür. Bakın son bölümde şeyh ve dervişlerin katkılarından bahsetti. Üçüncü bilgimiz de doğrudur. Malazgirt Savaşı sonrasında Anadolu'da yeni beylikler kurulmuştur. Verilen bilgiler içerisinde beyliklerin kurulmasına dair bir bilgi olmadığı için dördüncü öncülümüzü alamıyoruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Türklerin Anadolu'ya göç etmelerinde etkili olan sebeplerden hangisi siyasi çekişmelerden kaynaklandığına kanıt oluşturur? Orta Asya iklim ve toprak koşulları açısından tarım ve hayvancılığa elverişli değildir. Arkadaşlar burada iklim ve toprak koşulları doğal şartlardır. Yani siyasetle alakalı değildir. Nüfus hızla arttığından dolayı mevcut geçim kaynakları yetmemeye başlamıştır. Burada ekonomik bir e, olaydan bahsediliyor. Nüfus artışı ve aslında sosyal de bir durumdan bahsediliyor. Yine siyasi değildir. Türk boyları arasında çıkan anlaşmazlıklar artarak beraberinde savaşları meydana getirmiştir. Bakın devletler arası ilişkiler ya da boylar arası ilişkiler siyasete girer çünkü yönetimle alakalıdır. O yüzden üçüncü bilgimiz siyasidir. Hayvanlar arasında salgın hastalıklar baş göstermeye başlaması siyasi çekişmelerden kaynaklandığıyla alakalı değildir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı ile Türkiye Selçuklu Devleti Moğollara yenilmiş ve dağılma sürecine girmiştir. Aşağıdakilerden hangisi verilen durum sonucunda meydana gelen gelişmeler arasında gösterilemez? Anadolu'da Türklerin fetih hareketlerinin yavaşlaması. Arkadaşlar, Türkler Anadolu, Anadolu'da yenildikten sonra zaten dağılma sürecine girdikleri için artık kendilerini toplamakla uğraştılar ve fetih hareketleri yavaşladı. Bu bilgi doğru bir bilgidir. Anadolu'da ticari hayat zarar gördü. Çünkü Moğollar geçip gittikleri şehirleri, ticaret merkezlerini yakıp yıkmışlardı. Bu yüzden bu sonuçta yine e, Anadolu'da görülen bir sonuçtur. Anadolu'nun Moğollar tarafından yağmalanması, yine bakın şehirlerin yağmalanması aynı şekilde yakıp gitmekle alakalı. Moğollar birçok Anadolu kentini yağmalamışlardı. Bu da bir sonuçtur. Türklerin göçebe hayata başlayarak hayvancılıkla uğraşmaları savaş sonucunda kaybetmekle alakalı gelişen bir sonuç olmadığı için gösterilemez olarak D şıkkını söyleyebiliriz. Türkiye Selçukluları Bizans'tan aldığı Anadolu topraklarını devlet malı haline getirmiştir. Devlet bu toprakların belli bölümüne Orta Asya'dan gelen konar göçer Türkmenleri yerleştirmiş, bu toprakların belli bölümünü halka dağıtmıştır. Türkiye Selçuklularının bu uygulamadaki temel amacı hangisinde doğru verilmiştir? Yapılan fetihlerin kalıcı olmasını sağlamak. Zaten bir yere insanları yerleştiriyorsanız orasını sizin yapmaya çalışıyorsunuzdur. Bu da zaten fetihlerin kalıcı olmasıyla alakalı bir durum olarak karşımıza çıkar. Türkmenlerin hayvancılığı tamamen bırakması, bu durum yine buna sebep olmayacaktır arkadaşlar. Bizans'la ekonomik ilişkileri geliştirmek için yapılan bir durum da değildir aynı zamanda ve ticareti geliştirmek amacıyla yapılan bir durum olmadığı için D'yi de alamıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bizans tahtına çıkan yeni imparator Romen Diyojen'i tutuklamış ve onun Büyük Selçuklu Devleti ile yaptığı anlaşmayı tanımamıştır. Buna, bunu öğrenen Alparslan bugünden itibaren Bizans'la yapılan sulh yani barış sona ermiştir. Artık Bizans topraklarını fethedeceğiz. Bundan böyle aslan yavruları olunuz, yeryüzünde gece gündüz kartal yavruları gibi uçunuz demiştir. Daha sonra da Alparslan beylerini Anadolu'nun fethedilmesi için görevlendirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Alparslan'ın sözleri doğrultusunda gerçekleştirilmiş bir faaliyet olamaz? Anadolu'da farklı beyliklerin kuruluş, kurulmuş olması. Bakın son bilgiye baktığınız zaman Alparslan Anadolu'nun fethi için beylerini görevlendirmiş. Bu da sonuçları arasında yer alıyor. Zaten Alparslan'ın görevlendirmesi sonucunda beylikler kurulmuştur.
Anadolu'yu Türkleştirmek adına faaliyetler yapılması, Anadolu beyleri yaptıkları fetihlerle Anadolu'yu Türkleşmesine sağlamışlardır. Yani B şıkkımız da doğrudur. Türklerin göçebe hayat tarzı sürmek için geldikleri bölgelere dönmeleri, hayır arkadaşlar, geldikleri bölgelere dönmek gibi bir durum söz konusu değil. Türkler yeni yerleşim yeri aradıkları için Anadolu'ya sıkı sıkı sahip oluyorlar. Geri dönme gibi bir durum söz konusu değildir. Anadolu'da han, hamam, cami, medrese gibi yapıların oluşturulması yine fetihler sonrasında buraların yaşanılabilir hale getirilmesi içindir. Bu da yine fetihler sonrasında gelişen şeylerdir. Ancak olamaz sorulduğu için doğru cevap C şıkkıdır. Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerinden olan Türkiye Selçuklu Devleti sınırlarını Marmara'dan Suriye'ye kadar genişletmiştir. Anadolu üzerinde gerçekleşen Haçlı seferleriyle mücadele etmişlerdir. Bizans ile yapılan Miryokefalon Savaşı'nın kazanılmasıyla Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesin olarak ispatlanmıştır. Anadolu'da kurulan beyliklerin gaza ve cihat düşüncesiyle yaptıkları mücadeleleri ve Anadolu'da yaptıkları imar faaliyetleri Anadolu'nun Türkleşmesine katkı sağlamıştır. Parçadaki bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'yu korumak adına mücadele etmiştir. Bakın, Haçlılara karşı mücadele etmek Anadolu'yu korumak için yapılan bir gelişmedir. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Anadolu'nun Türkleşmesinde kurulan beyliklerin önemli katkıları olmuştur. Son bölümde bakın, Anadolu'da yapılan imar faaliyetleri Anadolu'nun Türkleşmesine katkı sağlamıştır diyor. Yine ikinci öncülümüze de buradaki cümleden ulaşabiliriz. Anadolu'da kurulan beylikler İslam dininin İslam dinini yayma düşüncesiyle hareket etmişlerdir. Şu so- şuradaki son bölümde gaza ve cihat düşüncesiyle hareket ettikleri söylendiği için beyliklerin yine İslamiyet'i yayma düşünceleri olduğunu anlayabiliriz. Çünkü gaza ve cihat İslamiyet'i yaymak ve Allah'ın adına savaşmaktır. O yüzden üçüncü bilgimiz de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Türkiye Selçukluların Anadolu'da güçlenmesinden rahatsız olan Bizans İmparatorluğu Türkleri topraklarından atmak için seferler yapmıştır. Bu seferler sırasında bin yüz yetmiş altı yılında ikinci. Kılıç Arslan komutasındaki Türk ordusuyla Bizans ordusu karşılaşmıştır. Savaşı kaybeden Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umudu sona ermiştir. Türklerin kazanmış olduğu bu zafer üçüncü Haçlı Seferi'nin yapılmasına da neden olmuştur. Verilen paragrafa göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Anadolu Türkler gelmeden önce Bizans'ın kontrolündedir. Doğru. Bakın Türklerin güçlenmesinden rahatsız oldu diyor. Çünkü onların aslında bu toprak daha öncesinde Türkler gelmeden önce Bizans'ın olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Türklerin Anadolu'da ilerlemesi Hristiyanların Türklere karşı birleşmesine neden olmuştur. Son bölümde ne demişti? Türklerin kazanmış olduğu bu zafer üçüncü Haçlı Seferi'nin yapılmasına neden olmuş. Yorumlama yapalım hemen. Haçlı Seferleri Türkler üzerine Avrupalı Hristiyanların birleşmesidir. Yine o zaman ikinci öncülümüzün de doğru olduğunu söyleyebiliyoruz. Türkiye Selçukluları Bizans İmparatorluğu'na son vermiştir. Arkadaşlar verilen paragrafta Bizans İmparatorluğu'na son verilmesiyle ilgili bir durum olmadığı için yanlış olarak alıyoruz üçü. Doğru cevabımız bir ve ikinin olduğu C şıkkıdır. Türkiye Selçukluları tarafından Anadolu'nun birçok yerine kervansaray yapılmıştır. Çoğu günümüze kadar gelen bu kervansaraylar barış zamanında kervanların konaklaması için kullanılırken savaş zamanında askerlerin konaklaması için kullanılmıştır. Kervansaraylarda inancı, milliyeti ne olursa olsun herkese eşit hizmet verilmiştir. Verilen paragrafa göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Anadolu'daki ticaret hayatın, ticari hayatın tamamen Selçukluların kontrolünde oldu. Arkadaşlar kesinlik bildirdiği için bu cümle yanlıştır. Tamamen Selçuklulara ait diyemiyoruz. Bizansların da ticari hayatta söz sahipliği vardır. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Selçukluların Anadolu'da ticaretin gelişmesi için milliyetçi, milliyet ayrımı yapmadan herkesi desteklediğine, bakın son bölümde herkese eşit hizmet verdiği cümlesinden B şıkkına ulaşabiliriz. Anadolu'daki ticari amaçlı yapılan tüm eserlerin Selçuklulara ait olduğu, yani kervansarayların Selçuklulara ait olduğu verildi ama tüm eserlerin paragrafta Selçuklulara ait olduğuna dair bir şeye ulaşamayız. Bizans'ın Anadolu'da ticaret yapabilmek için Selçuklulara vergi ödediği de yine sorumuzun kökünde verilen paragrafa göre dediği için, paragrafta söylenmediği için buna da ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır.